Operatör Doktor Eser Aydoğdu bu yöntemlerle zayıflayamayan hastalar için uygulanan diğer yöntemlerden bahsediyor.
Karın bölgesindeki cilt sarkmaları için karın germe dediğimiz bir ameliyat uygulamaktayız. Ee, karın germede özellikle dikkat edeceğimiz, e, kişi bir daha doğum yapmak istiyorsa bu aradaki sürenin iki yıl olmasıdır. Yine karın germe ameliyatında ameliyatla beraber e, kasların toparlanması, e, fazla mide bölgesindeki yağların alınması liposuction'la kombine edilmektedir. Yine kliniğimizde ameliyatlardan sonra hastalarımızın ağrılarının azalması için ve ödemin çabuk geçmesi için lenf masajı dediğimiz bir uygulama yapmaktayız.
Doktorumuz bize liposuction hakkında da bilgiler verdi.
Liposuction, e, mide bölgesine, karın bölgesine, bel bölgesindeki fazlalıklara, bacak içine, basen bölgesine, diz içine ve boyun bölgesine uygulanmaktadır. E, liposuction'da e, en önemli özellik e, cilt fazlalığı olmaması gerekmektedir kişide. Bölgesel zayıflama yöntemidir liposuction. Kilo verme yöntemi değildir. Bölgesel fazla yağların alınmasında kullanılır. Eğer kişide cilt, cilt fazlası varsa liposuction sonrası bu sarkmaya dönüşecektir. Bunlar için lifting dediğimiz germe yöntemlerini tercih etmekteyiz. Uyluk germe, kol germe, karın germe bu yöntemlerden birkaçıdır.
Son olarak operatör Doktor Eser Aydoğdu İstanbul dışından gelen hastalar için uyguladıkları hizmetleri ve İstanbul'da kalma sürelerini anlatıyor.
İstanbul dışından ve yurt dışından gelen hastalarımız için kliniğimiz Esteworld'de e, otel ve konaklama e, paketimiz ve transfer paketimiz mevcuttur. E, hastalarımıza e, ameliyatlarıyla birlikte bütün hepsini bir paket halinde sunmaktayız. Karın germe ameliyatlarında İstanbul içinde bir hafta kalması gerekmekte hastalarımızın. Liposuction için ise iki gün kalmaları yeterlidir. Bu süre içerisinde hastalarımız İstanbul'u gezebilmekte, tarihi yerlerinden, Büyükada'da, Heybeliada gibi bilinen bölgelerinden faydalanabilmektedirler. Gezmelerinde herhangi bir sakınca mevcut değildir.